Beni orada bile, son anda bile yalnız bıraktın diye nasıl nefret ediyordum senden. Çocukları görmek için gelecektim. İçim içimi yiyordu. Ya hiç görmek istemiyordum yüzünü, karşılaşmak bile. Ya da yakana yapışıp ağzıma geleni söylemek istiyordum. Kafam allak bullaktı Ali. Öyle böyle değil. Bir yanım bu kadar kızıyorsan sen bu adamı hala seviyorsun diye kendime kızıyordu. Öyle bir gitmiştin ki. Kayboldun resmen bir anda. Neden gelip beni ikna etmedi? Neden tutmadı elimden? Nasıl vazgeçti bizden? Düşündükçe delirecek gibi oluyordum. Hepsi geçti. Ama ne geçmedi biliyor musun? Ölüm. Hepsini sildi attı. Öyle bir acı bıraktı ki. Gözüm hiçbir şey <laughs> görmüyor artık. Ne kızgınlık, ne hayal kırıklığı. Hepsi gitti. Senle beraber toprak oldu gitti Ali. O gün laf olsun diye demedim. Herkes diyor diye de değil. Haklarınızı helal ediyor musunuz diye sordular. Ettim Ali. Hem de öyle bir ettim ki içimden. Hatta dedim keşke. Keşke ufacık bir imkanım olsa da yüzüne de söyleyebilsem bunları. Ben seni affettim Ali. Kalbimle söylüyorum. Duyarsın biliyorum. Gittiğin yere buradan hiçbir şey götürme. <laughs> Tertemiz kaldın sen bende. Sadece yokluğuna üzülüyorum artık. Başka hiçbir şey değil. Keşke son günlerimizde beraber yaşayabilseydik. Sadece bunun pişmanlığı var. Ama hala ilk günkü gibi seviyorum seni.